Ben Ezineli Yahya Çavuş'um. 25 Nisan gecesi düşman 3000 askerle gözüne kestirmişti Ertuğrul koyunu. Elbet içimizden birileri bozmalıydı bu oyunu. Onlar bir tümen sansa da biz gönüllü 67 erdik. Kalbimizde vatan, gönlümüzde iman, başımız dik. Şehit olup bulmak için cennetin yolunu, tam 48 saat savunduk Ertuğrul koyunu. Öldük, öldürdük, vurduk, vurulduk. Düşmanın önünde çelik gibi durduk. Şehadet şerbeti içerek bitirdik görevimizi. Düşmana geçirmedik Çanakkale'mizi.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde bir dolu testi. Çanakkale içinde bir dolu testi. Analar babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah.
Analar babalar ümidi kesti, of gençliğim eyvah.
Ben Üsteğmen Hasan, Hasan Mevsuf Bataryası'nın komutanı. 18 Mart 1915 sabahı. Henüz o cehennemi andıran saldırı başlamadan kumandanım Cevat Paşa geldi bataryama gün doğmadan. Dedi, Hasan bir kızın oldu, gözün aydın. Sen birkaç gün izin alsan, ailenin yanına bir uğrasan. Kumandanım, vatan daha mukaddes, gidemem. Düşman kapıdayken ailemi düşünemem. Ben şehit olursam adını Didar koysunlar. Onları çok sevdiğimi unutmasınlar. Aynı gün öğlen saatlerinde atılan bir top mermisiyle şehit oldum. Didarımı, göz bebeğimi göremeden bu hayata gözlerimi yumdum.
Çanakkale içinde bir uzun selvi.
Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim Eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Ey Türk evladı, unutma! Yalnız Yahya Çavuş, Üsteğmen Hasan değildir burada yatan. Yüz binlerce şehidin kanıyla sulanarak kazanıldı bu vatan. Aliler, Ahmetler, Seyitler, Saitler bir gül bahçesine girer gibi kara toprağın bağrına girdiler. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu yüzden bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı ve asla verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.